Ondan sonra o balak oldu. Lan bu şeyde de telefon gelmedi. Bir tel kıvratmadılar. Of of. Bak, bizim telefon mu çalıyor? Alo. Ha kardeş, ha yağnim. Lan bura sarayda yok mu? Sarayda. Lan sarayda o, sarayda. Ha, kimin komşu kaybolmuş? Lan yağnim sen nereye aradın? Havzayı mı? Lan oğlum saray bura, saray. Vezirköprü şehrindeydik, geldik. Misafirliğe öldük. Ya kimin çocuğusun sen? Aa, lan belalandan mı arayan sen beni çocuk? Lan maytap geçme beni yine be. Ha, yok, yanlış oldu oğlum. Yanlış mumarayı aramışsın sen. Tamam, iyi, büyüklerine selam söyle. Ya burası saray lan. Çoğurbeli telefonuna konuşuyor. Ya hadi selamet büyüklerine yani. Lan arkadaş iyice yaşlandık, telefonu da bırakamıyor. Lan arkadaş balağını kaybeden burayı aradı. Misafirliğe geldik. Sarayda yok. Sarayda yok değil. Sarayda yok.